Arkadaşlar günaydın. Bugün zor uyandım. Şimdi tartıda tartılıyorum, bakalım kaç kilo geleceğim. Bugünkü menümde böyle. Yumurta yemeyeceğim bugün. De böyle bıttık var. Evet arkadaşlar, hepinize selam. Sabah tartılmıştım. Şimdi tahtaya bugün ayın 25'i 12 2024. Evet, sabah 98.9 kilo çıktım. Diyetime böyle devam edersem yani tahminim 93 kilolara falan geleceğim büyük bir ihtimal. Zaten herkes yüzümü görenler diyor ki yüzüm biraz süzülmüş. Değil mi?
Evet.
Evet. Diyete devam. Şimdi ara öğünüm var. Ara öğünümde çay içeceğim. Yeşil çay. Ondan sonra öğlen yemeğinde görüşürüz. Öğlen yemeğini yine dünkü gibi yapacağım. Brokolim var, kabak var. Bir de mantar var. Belki tavuk da eklerim. Tam bilmiyorum. Bunu karar vereceğim. O zaman öğlen yemeğinde görüşmek üzere. Bay bay. Evet dostlar, bugün brokoli, kabak, mantar, tavuk üçlüsüyle farklı bir yemek yapacağım. Tek elle kesemiyorum. Çok güzel bir yemek olacak. Biraz acılı olacak. Acıyı bu aralar sevmeye başladım. Yaparken göstereyim. Bir tane böyle kabağım var. Burada mantarım var. Bunları da kullanacağım. Şimdi bunları böyle şöyle uzun uzun keseceğim. Sonra belki ortadan ikiye şey yaparım. Ortasını kullanmayacağım ama ortası çünkü çok yumuşuyor. Ortayı kullanmayacağım. Arkadaşlar ilk önce tavamızı güzel bir yağlıyoruz bızla. Şöyle. Bu arada zeytinyağı bu. Normal yağı kullanmıyoruz. Sonra altını yakıyoruz. Şimdi biraz ısındıktan sonra tavukları koyacağım üzerine.
Evet arkadaşlar, bugün sanırım herhalde 100 kişi olacak gibi gözüküyoruz. 96 abone var. Hepinize teşekkür ediyorum. 100 olmaya çok az kaldı. 100'de partiliyoruz, tamam mı? Arkadaşlar şimdi eve geldim. Alışverişlerim burada. Akşam yemek yer miyim bilmiyorum. Eve gidince göreceğiz artık. Yemek varsa yiyebileceğim yiyeceğim. Yoksa yemeyeceğim.
Sushi.
<laughs> Sushi can istiyormuş, beni aklımı çelmeye çalışıyor. Arkadaşlar akşamki menüm böyle. Yanında bir de yoğurdum var. Yoğurt. Bu ne derseniz bu kereviz. Mia da burada mikroskopuyla bir şeyler inceliyor. Yediği cipsi inceliyor. Burada cookie var. Cookie her zamanki gibi aç. O zaman afiyet olsun.
Yoğurt vereyim mi?
Arkadaşlar hepinize selam. Diyetim güzel gidiyor. Genel olarak kilo verdiğimi hissedebiliyorum. Biraz bazen su tüketimim azalıyor. Özellikle hafta sonları diyetime çok özen gösteremiyorum. Normal iş hayatında, yani günlük rutinde buna çok uyabiliyorum ama hafta sonu olduğu zaman buna uyamıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi beklerim. Görüşmek üzere. Bay bay.